Herkese selamlar. Ne Var Ne Yok YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün araştırmacı yazar Hakan Demir'le birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Şimdi önceki videolarda o kadar çok izlenmeler var ki e, Hakan Demir Hoca'yı bir kere daha getirin, bir kere daha getirin. beş yüz bin izlenenler var, o yüzden bir kere daha Hakan Demir Hoca'yı getirmiş olduk. Hocam hoş geldiniz tekrardan.
Eyvallah, sağ olun. Hoş bulduk.
Şimdi kendini bir kitabı da yine Hakan Hocamızın, onu da tanıtmış olalım. Bu videonun altına yorum yazan beş kişiye bu kitaplardan gidecek. İsimleri de sosyal medyadan duyuracağız. Bununla başlamış olalım. Ee, ve de tabii şimdi herkes kehanetleri konuşuyor Hakan Hocam. Ee, İşte geçtiğimiz günlerde başka bir video çekmiştik. Acaba diğer inanışlarda e, Rusya ve Ukrayna arasında bu yaşananlara dair bir kehanet var mıdır? Bu kehanetlere uyuluyor mu şeklinde konuşmuştuk. İslam inancında e, bu tip öngörüler diyelim ya da var mı? E, bu yaşadığımız durumun e, dünya devletlerinin üçüncü kez karşılaşacak olmalarına e, neden olacak mı? Yani tam e, YouTube politikaları gereği kelimeleri tam söylemiyorum. E, üçüncü bir dünya mevzusu mu çıkacak? E, var mı böyle bir öngörü ya da kehanet?
Ee, şimdi Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ahir zamanla ilgili e, vermiş olduğu çok detaylı bilgiler var. Hadislerin pek çoğunda ahir zamanı anlatıyor. Çünkü insanlığın geleceği ve İslam aleminin geleceği çok önemli bir e, zaman dilimi ve bu zaman dilimi de olacaklara ışık tutuyor. Yani bunlara tabii biz kehanet diyemiyoruz. Söylediğiniz gibi öngörü diyoruz ve hadis külliyatında da olduğu için Kur'an-ı Kerim'i ne kadar dikkate alıyorsak hadis külliyatında o kadar dikkate alıyoruz. E, bu dönemle e, ilgili e, Batı aleminin bir Mesih sembolü ve bu konuda bir ilerlemesi varken onların Mesih görünümü bizim tarafımızdan Peygamber Efendimiz'in Aleyhisselatü Vesselam'ın aktardığı e, taraftan Deccal görünüyor. Yani bizde bir Deccal zuhuru hadisesi var.
Hmm.
Bir e, hadis külliyatında Mehdi ile Deccal'in e, bir e, savaşı söz konusu ve e, kıyamet alametlerinin büyükleri başladığında, kıyamet alametleri gerçekleşmeye başladığında o üçüncü dünya hadisesi bizde Melhame-i Kubra olarak geçiyor. Büyük melhame, en büyük melhame demek. Melhame savaş demek. Ve bu Melhame-i Kubra'nın koordinatı dahi veriliyor Amik Ovası'nda başlayacağı ve e, görmüş olduğumuz hadiste mesela e, Amik Ovası'nda büyük bir savaş olacak.
Hmm.
Beni Asfar ile kavimlerin en hayırlısından olan diyor. Beni Asfar, Asfar, Asfar sarı demek Arapça.
Beni var ne hocam? Hmm.
Beni Asfar sarı, sarı ırk, sarı oğulları.
Ah, şimdi bir dakika, yani Rusya Ukrayna arasındaki bu gelişmelerle işaret ediyor olabilir mi?
Kesinlikle bir şey
Mevzu acaba başka bir yere mi taşınacak?
Mevzu acaba başka yere mi taşınacak? E, doğru soru.
Amik Ovası neresi hocam?
Amik Ovası Hatay'da, hemen Hatay'a inerken e, büyük eskiden büyük bir Amik Gölü vardı orada. Şimdi o göl kurudu. O ova Amik Ovası çok büyük bir coğrafya. Hı hı. Ve Amik Ovası'nda savaş başlar diyor. Ee, bu savaşa kavimlerin en hayırlısından olanla Beni Asfar girer diyor. Kavimlerinden en hayırlısından kasıt büyük ihtimal bizler. Türk kavmi. Çünkü İslam aleminin de şu an liderliği pozisyonda oturan da bizim kavmimiz. E, bence bu en hayırlı Arap kavmi varsa onlardan birisi de olabilir tabii ama e, hakikat olan şudur ki İslam e, kavimlerinden bir tanesi.
Arap kavmi olabilir mi acaba?
İslam kavimlerinin en hayırlısı olan da Beni Asfar arasında çok büyük bir savaş meydana gelecek diyor. Ve bu savaşı tanımlarken savaşa katılanların üçte biri kaçacak, üçte biri şehit olarak olacak, üçte biri de Allah'ın izni ve yardımıyla zafer kazanacak diyor. Burada bir sonraki hadiste e, birazdan görürüz. seksen bayrak altında gelen her bayrak altında on iki bin asker olarak net olarak tarif ediyor. Yani seksen bayrakta on iki bin asker toplam dokuz yüz altmış bin asker olarak gelecekler ve İslam ordusuyla savaşacaklar diyor.
Bu sahih hadistir değil mi hocam?
Bunların hepsi sahih hadisler. Altlarında da Arapçalarını da var. Bunlar bir sonraki hadisi açalım. Burada
Allah'ın izni ve yardımıyla zafer kazanacak ve Konstantiniye.
Konstantiniye ikinci kez fetholunacaktır diyor. Çok enteresan.
Ne, ne demek yani?
Konstantiniye, Konstantin Peygamber Efendimiz zamanında, Aleyhisselatü Vesselam zamanında İstanbul'a verilen isim.
Nasıl ikinci kez hocam?
Şimdi biz İstanbul'u bin dört yüz elli üçte fethettik. Bu merhameden sonra Konstantiniye ikinci kez fethedilir diyor. Burası çok önemli. Ve bunu destekleyen bir sonraki hadisi açabilir miyiz?
Gelsin bir sonraki hadis. Bir de onu büyütebilirsiniz.
Bir, bir sonraki, evet, Türkçesine yönelelim.
Türkçesini biraz daha büyütün arkadaşlar. Ekranı büyütün.
Şimdi burada da mesela deminki dokuz yüz altmış bin askeri tanımlıyor. Kıyamet öncesinde Beni Asfar, yani Sarıoğullarından olan, biz onları Rus olarak yorumluyoruz. Rus da olur, Avrupa olur, sarı ırk yani. Ama büyük ihtimal Ruslar. Beni Asfar, Sarıoğulları ile sizin aranızda bir anlaşma olacak. Yine İslam aleminin kastediyor. Ama onlar anlaşmaya uymayacaklar. Sarı, hmm. Beni Asfar anlaşmaya uymayacak, Sarı ırk anlaşmaya uymayacak.
Sarı ırk anlaşmaya uymayacak.
Başka insanları da aleyhinizde kışkırtacaklar. Diğerlerini de kışkırtacaklar. Büyük ihtimal İslam karşıtı bir şey yapacak olabilirler. Bu bizim acizane yorumumuz. seksen bayrak altında üzerinize gelecekler. Her bayrak altında on iki bin asker olacak diyor. seksen, on iki bin, dokuz yüz altmış bin kişilik bir orduyla üzerinize gelecekler diyor.
dokuz yüz altmış bin.
Ve bu melhameyle birlikte Bir sonrakini açalım. Bir sonraki hadise.
dokuz yüz altmış bin asker, e, tam Rusya'nın bir milyon askeri var.
dokuz. Ve nasıl bir milyon askeri var. Bravo. Ve Amik Ovası nasıl bir ova Türker Bey? Yani bir milyon askerle bir milyon asker karşı karşıya gelse zaten o Amik Ovası dolar. Yani o İskenderun'dan Antakya'ya giden tepelerden sonra bir ova, yani devasa bir ova değil, iki milyonluk ordu hakikaten orayı doldurur. bir milyon seksen bayrak altında on ikişer bin bölümü neden özellikle söylüyor?
Vay be.
Belki seksen yapı var orada. Belki seksen ülkeden gelecek var. Belki seksen alay var. Bilmiyoruz onu. Ama bayrak altında diyor. Ve üçte biri ölür, üçte biri kaçar, üçte biri de kazanır diyor. Yani büyük bir şey var orada. Büyük bir kıyım var.
İlginç.
Melhame-i Kubra, Konstantin'in fethi ve Deccal'in ortaya çıkması. Bura, burası çok önemli. Melhame-i Kubra, yani büyük merhame, bu başlangıcı ki büyük merhame Amik Ovası'da başlıyor ama bitmiyor.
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 Sonra Konstantin'in fethi diyor.
Ondan sonra sonra ikinci kez fethi diyor.
İstanbul'un ikinci kez fethi.
Burayı da açalım. Hadislerde ikinci fethinin savaşsız olacağını söylüyor. Çok önemli bu. Yani
Peki bu acaba Ayasofya'nın tekrar camiye çevrilmesi olabilir mi? Olamaz mı?
fetih olarak şimdi şöyle diyelim.
E, tamamen fikir yürütüyorum. Şu anda tamamen fikir yürütüyorum.
Melhame-i Kubra'dan sonra daha Melhame-i Kubra olmadı.
Ha doğru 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 tamam.
Eğer olmuş olsaydı olabilirdi. Merhameden sonraki fetih, yani ben de sizin gibi düşünmek istiyorum.
Hmm.
O fetih <laughs> nasıl olacak?
Ama e, evet.
Ama şey olacak diyor, savaşsız olacak diyor. Savaşsız tekbirlerle denizin iki yakasını fethedeceklerdir diyor. Melhameden sonra ve fetih, Konstantiniye'nin fethinden sonra da Deccal ortaya çıkar diyor.
yedi ay sürecek diyor.
Ve bu yedi ay içerisinde meydana gelir diyor. Melhame çıkar, başlar yedi ay içinde Deccal ortaya çıkar ve Konstantiniye fethedilir diyor. Hızlı bir süreç var.
Yani önce o zaman İstanbul'un düşmesi lazım ki sonra tekrar İstanbul fethedilsin.
Allah göstermesin ama burada böyle bir ikinci fetih hadisesi var.
Allah göstermesin.
Şimdi kehanetlerle, geçen siz de bir program yaptınız bununla ilgili, Hezekiel kehanetleriyle ilgili e, yanlış hatırlamıyorsam e, ve bizim de yaptığımız araştırmalarla batıdaki beklentiler Mesih'in ortaya çıkması yönünde.
Hı hı.
Mesih'i indirmek istiyor onlar.
Evet.
Ve Mesih'in gelebilmesi için bu kıyamet senaryosunu işte Armageddon'u tasarlıyorlar
iki bin yirmi beşte olacak diyenler var.
diyenler var. Şimdi zaten şeyler, tarihler öyle bir sıkıştı ki bizde de mesela Hicri bin dört yüz kırk bir bütün harflerin, ebced değerlerinin bittiği yerdir orası. on dört kırk biri verir. beş bin dokuz yüz doksan beş. beş dokuz on dört doksan dokuz beş on dört kırk bir. bin dört yüz kırk bir bizim cifir sisteminde bin dört yüz kırk bir başlangıç kıyamet alametlerinin en büyük başlangıç kapısı olarak geçer.
Peki bin dört yüz kırk bir miladi ne kadar kaç oluyor acaba?
iki bin yirmi.
Aa, başlangıç iki bin yirmi, başlangıç iki bin yirmi, yeşil başlangıç iki bin yirmi doğru tarih.
Aa. Başlangıcı gibi bizim kitap gibi oldu.
Yani bizdeki külliyatta e, Ebced ilmine göre bin dört yüz kırk birde kapılar açılıyor, başlıyor. Ve bin dört yüz kırk birden itibaren sizin ilk programda da konuştuk. Ee, bir elin parmakları kadar zamanda merhameye giriş olur diyor. Hadisler var. Yani şimdi bizim hadislerle bu kehanetin peşinde giden Hristiyan dünyasının şu anki yaklaşımını yorumlar isek o iki bin yirmi dört yirmi beşler hakikaten önemli tarihler. Ve burada e, siz programımızda da işlediğiniz Gog Magog hadisesi Gog, yani o Mesih e, başlangıcı bilinci bir şekilde o Hristiyan dünyasının geleceği açısından onlar açısından çok önemli. Hristiyan dünyasının elinde bir takım dokümanlar, bilgiler var ve bir arkasında bir Illuminati gerçeği de var ki bunların o e, çakıştırdıkları e, projeye göre bir de dizayn ettikleri, etmeye çalıştıkları bir plan var. Tabii bizim tarafımızdan da bakıldığında Allah-u Teala'nın da bir planı var.
Tabii. Gog Magog bizde peki hocam e, Yecüc Mecüc'e mi denk gelir? Şimdi geçen gün konuşurken e, Zafer Calayoğlu'yla o tam denk gelmeyebilir dedi.
Tam denk gelmeyebilir. Ben de ona katılıyorum.
Öyle mi?
Evet.
Ya öyle çünkü bize genelde Yecüc Mecüc diye,
Yecüc Mecüc set arkasından çıkacak olan bir kavim. O dünyadaki fiziksel set de olabilir. Ee, başka türlü bir üst boyutlarla ilgili bir set de olabilir. Bana sorarsanız acizane benim yorumum e, setin arkasından gelecek büyük kavim Çin. Yecüc Mecüc'e en yakın olan ırk. Adamın şu an üç yüz küsür milyon askeri var. Yani oradan bir doğudan bir şey e, olabilir. Ha, bizim hadislerde Yecüc Mecüc'ün istilası da var ilerleyen dönemlerde. Bu e, mer Merhame-i sonra, Merhame-i Kubra ve, ve Merhame-i Kubra'dan sonraki başlangıç.
yani bu olaydan önce mi sonra mı? Sonra. Malhame-i Kübra o zaman başlangıç.
Bu başlangıç. Burada Merhame-i Kubra ile birlikte yedi ayda Deccal'in zuhuru var ve Merhame-i Kubra ile birlikte yedi yıl içerisinde, yedi yıl boyunca da dünyada kıtlık ve yokluk dönemi var. Yani onlar bize hadislerle verilmiş, e, oralara hazır olmamız, hazırlanmamız lazım. Türker Bey çok ciddi. yedi yıl boyunca bir savaş ve kıtlık döneminden bahsediyor Merhame başlangıcıyla. Deccal'in zuhuru da, Deccal bizim bize göre Deccal, onlara göre Mesih. Yani
Bu da ilginç. Bunu da ben duymamıştım. Yani onlara göre Mesih, bize göre Deccal olduğunu bilmiyordum.
bizde bizim kül bizdeki külliyatta pek çok kaynaklarda Mesih Deccal olarak da geçer. Yani onlar da bizi nasıl Deccal olarak görüyorlar? Onlar İslam alemini kendi Deccalleri olarak görüyor.
Yani bunlar iki ayrı kişi değil mi? Önce Deccal sonra Mesih çıkmayacak mı?
Ee, Onlardan bakarsak o taraftan Mesih çıkacak. Bizim tarafımızdan bakarsak Deccal çıkacak.
Deccal çıkacak.
Deccal çıkacak. Biz ona Deccal diyoruz. Deccal diyoruz. Onlar da bizim beklediğimiz Mehdi'ye Deccal diyecekler. Yani işin zaten kutuplanması, İslam alemiyle diğer alemin birleşmesi ve savaşa başlaması bunların tetiği. Ve bu tetikle Merhame-i Kübra'nın başlamasından sonra Deccal şahıs olarak zuhur ediyor. Artık onu nasıl e, bir e, plan e, uygulanır?
O zaman dinler arası bir mücadele bizi bekliyor.
Aynen öyle, bravo. Bizi çok büyük bir mücadele bekliyor. Ve burada İslam aleminin e, başındaki en büyük kuvvet de biziz. Yani bizim artık bunun farkında olarak ilerlememiz lazım.
Farkında olmamız lazım.
Çünkü onların kehanetleriyle bizim hadisler çok birbirine yaklaşmaya başladı. Bizim hadislerin tam tarihlerini çok çok bilemiyorduk. İşte dediğim gibi size bin dört yüz kırk birden itibaren açılan bir kapı var. Ancak bu kapı o Beni Asfar'ın az önce bundan bir sonra da bir hadis var mı? Bakabilir miyiz ona?
Bir sonraki de varsa gelsin arkadaşlar. Evet.
Bir, ha yok, bir geri gelelim, bir geri gelelim. Ha, burada mesela kıyamet öncesinde, bakın burası çok önemli. Kıyamet öncesinde Beni Asfar ile sizin aranızda bir anlaşma olacak diyor. Anlaşmayı yapıyoruz ama diyor onlar anlaşmaya uymayacaklar.
Hmm.
Ve başka insanları da aleyhinizde kışkırtacaklar. Siz diye konuştuğu İslam alemi, ümmet. Beni Asfar bizle anlaşacak. Diğerlerini de bize karşı kışkırtıp anlaşmayı bozacaklar. Çok dikkatli olun diyor. Buradan itibaren Amik Ovası'nda merhame devreye giriyor.